Vay be bro, seninle Rust'la oynamak da varmış.
Hazır mısın şimdi?
Hazırım. Onu Güneşe ateş ediyorum. Çok sıcak. Ne oluyor lan?
Biraz fazla yerde. Anam! Oğlum bak. Ateş ettin ettin. Soldakiler şimdi sana sıkacak. Neyse.
Ne?
Tamam tamam, girme, girmedik alanlarına girmedik, tamam.
Ne alaka oğlum?
Güvenli bölge orası.
Ha, ne bileyim.
A- ahır vardı.
Ha, kim lan bu falan deyip
A- Aynen bak. Seni bir gün öyle bir trollerim ki böyle ateş ede ede gidersen. <laughs> Böyle ateş ede ede gidersen bir gün bir bakmışsın fıtı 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 yerdesin. <laughs> Şimdi bro. Burada önce maviler var. Mavileri bir halledelim. Burası küçük sondaj kulesi. Burada daha az N P C var. Ee, hemen saldırma. Önce en üstten yavaş yavaş aşağıdakileri vuralım. Tamam mı?
gördükçe vura vura gidecek, gidecek miyiz?
Aynen. Vura vura gideceğiz. Aynen. Canım full mü şu anda?
Evet.
Tamam. Onlar da çünkü rushlıyor.
Merdivenden falan çıkıyorlar mı?
Evet çıkıyorlar. Gelecek şimdi bak beni çünkü gördü. Ops, neden vurdu lan?
Soldan sıkıyor.
Geliyor bro, bir tane merdivenin orada var. Geldi. Geliyor herhalde. Sen neyle ateş ediyorsun lan? Ha sen Thompson'la mı ateş ediyorsun?
Hı.
Tamam. Lootla bro şeyleri. N P C'leri.
Bro adam geliyor. Merhaba.
Yo, içeride mi?
Bakayım. Ha, bir tane içeride olabilir, evet.
Sol taraf.
Aynen. Şimdi beni takip et.
Burada başka kimse var mı?
Bilmiyorum. Aşağıdalar. Aş- her katta birkaç tane N P C var. Neredesin?
Bura burada beş elli altı mı? beş elli altı var.
Tamam, alayım ben. Aldım. Tamam, aldım. Sise, sise gerek yok.
beş elli altı daha var.
Sis bombası o. Arkamdan da vuruyor beni. Arkamdan şey diyor.
Ne?
Kurtar bro. Tamam.
Var mı başka?
Ee, burada duralım biraz. Canımı yenileyim.
Sağ tarafta. Sağdan ses geliyor.
Aa! <laughs> Nasıl koşuyor lan? Üstüme üstüme koşuyor. Sen neredesin? Ha tamam. Gitti sandım. Göremedim bir an.
Şey basamamışım. Basıp beklemek mi gerekiyor şırınga için?
Ha evet, basarken, evet, basarken evet değiştirirsen saymayabiliyor. Bak bunlarda tap mermi var bro.
Nerede?
Mermileri al. Bir aşağıda herhalde. Bu ses aşağıdan geliyor.
Arkada müzik dinleyerek oynayan başka kimse var mı acaba? Burası bitti mi?
Ee, emin değilim.
Bakıyorum.
Tamam, aşağı iniyorum.
İçeride var mıdır? Bakayım mı?
Yok. Aşağıda. Burada.
Orada mı? Ben de diğer taraftan gidiyorum.
Ayrılmayalım. Buralar biraz sıkıntılı.
Öyle mi?
Aynen. Düşersek yanımızda olalım. Birbirimizi kaldırabiliyoruz.
Soldan ses geldi.
Ee, herhalde aşağıda. Evet, orada ileride. Yok, yukarıda. Bu bulunduğumuz katta yani. İleride.
Nereden gördün? Ses geliyor. Aha. İki tane.
Bak nasıl rushlıyor, görüyorsun değil mi?
İki taneydi.
Evet evet burada. Ölmüş mü lan? Ha ölmüş. Bu benim mermim.
Aynen.
Yani bir aşağı kat daha var ama bu tarafta. Bunlar da aha benim mermim.
Şunu al ya. Aşağıya mı gittin?
Ee, şimdi iniyorum. Bir tane de duck da var işte. Ne rıhtım mı ne deniyor? Tamam, ona tamam öldürdüm.
Nerede bro?
Gitmeye gerek yok. Şimdi yukarı çıkacağız. En yukarı. Neredesin?
Aşağıdayım.
Merdivenlerin yerini bilmiyorum. Merdivenlerden yukarı doğru çık çıkacaksın. Gördüm, merdivenden, merdivenden yukarı çık. Şimdi bro.
Yerde yazıyormuş zaten exit. <laughs>
Bak. Buraya çıkacağız.
O ne?
Heh. Gel. Adamlar şuradan gelecekler. Şuradaki hava limanından. Biz indik ya havaalanı.
Hı.
Onun için kendine cover al. Bunlar çok pis ateş edecekler. Eğer bug, buglanmazlarsa pis ateş edecekler. Bazen buglanıyor bu küçük küçük sondaj. Hiç hareket etmiyorlar.
Oğlum biz burada buradan mı sıkacağız adamlara?
Evet. İnecekler zaten aşağıya. Yani inşallah. İnmezlerse de.
Kaç mermi var? Ne zaman geliyorlar?
Ben şeyi açınca sandığı açtım. Geliyorlar. Simsik sensör çıktı. Sismik yani.
Yukarıdan mı sıkacaksın sen?
Ee, evet. Sen de siper alsan iyi olur. Çok gittin sanki. Çok açılma.
Bu delikler kurşun geçiriyor mu?
Yok, onlar geçmiyor. Onlar geçirmiyor.
Ananı avradını. Oraya mı geldiler?
Anani yanana.
Dur ya, burası olmaz.
Geliyorlar bura. Düzeltmişler bug'ı.
Nasıl? Nasıl açtı lan bunlar?
Ben dedim sana.
Tamam gelsinler.
Bir de canları çok. Aa! Öldüm.
Ne oldu lan?
<laughs> Korktum ya.
Nerede öldün?
Ya yanlış yere düştüm ya.
Ne oldu?
Yanlış yere düştüğüm için öldüm.
Geleceğim mi?
Ee, biraz zor. Yani uzun sürer gelmem benim. Sana kaldı bro orası. <laughs>
Sen, sen nerede? Nasıl öldün ki?
Ya adamın önüne düştü. Oğlum ya adamın önüne düştüm ya. Ulan. Ya var ya, karşımdakini sen sandım önce. Böyle bir atladım. O kadar yanlış yere düşmüşüm.
Hı.
Bir aşağı inmeyi planlıyordum. Vinc'in olduğu katta yine. Ama biraz fazla düşmüşüm. Onların katına düşmüşüm. Önümde birden adamı görünce bir bağır. <laughs> Duydun zaten. Onu sen sandım önce.
Aa, jet ski.
Ne jet skisi lan?
Ne o?
Ka Kano, Kano.
İyi sıkıyorum ha.
Ha.
<laughs> Neyse gidelim. Bunları lootlayacak mıyız? Başka bir şey lootlanacak bir şey var mı?
Evet tabii ki. Yok. Ha.
Şey, varillerden petrol çıkıyor.
Evet. Neler çıktı bro şeyden, sandıktan? Güzel şeyler çıktı mı?
Bro vallahi ne çıktı? Ee, yemek pişirme tezgahı, elektrik su arıtıcı, hurda, e, saç, büyük sağlık çantası, işte M doksan iki tabanca,
İyi güzel. Neyse.
hedefleme modülü, metal zırh eklentisi, zırh eklentisi.
Bro bro şey var. O değil de.
Ne?
Şey geliyor, helikopter geliyor. Buraya geliyor. Gel gel içeri geç. İçeri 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 içeri.
Ne alaka lan?
Sen geçecek. Al.
Ne? Korktum lan.
Ben de korktum. E, bu öldürür yani. Öldürmeden gitmiyor bu çünkü. Hah gel.
Hadi canım.
Tabii bu öldürmeden gitmez.
Haritada görünüyor mu peki?
Evet.
Neyse ben varilleri şey yaparım. Buradan bayağı hurda çıkı çıkarırız herhalde ya.
N P C'ler bitmedi mi? Değil mi?
Vallahi N P C'lerine bakmadım ben ya.
Şunlara bakmışsın. Onları ben lootladım. Yani açık hiçbir şey yok onların içinde.
Bunlara baktım mı acaba? Almışım.
Aynen bunları almışım. Ha bak şurada çanta var.
Bir tane bilgisayar var bro.
Al.
Hedefleme bilgisayarı.
Al al.
Sis mi?
Ee, ben attım. <laughs> Görmüyorum.
<laughs> Neyse alt kata nereden gidiyorduk ya? Bakayım.
Alt katta bir şey yok. Ben toplaya toplaya geldim.
Hı.
Yani ne? Ha varillere bakmadım ama.
Ha, varil ya varil. Patlatırız, varil patlatırız.
Burada da bir katlık bir kapı varmış bro.
Katlık bir kapı. Ha, yeşil ka- ha aynen aynen. Ama yeşil kart getirmedim. Orada pek bir şey çıkmıyor diye. Bir kat kaç kat indin?
Vallahi sandıklar var buraya içinde. Bir kat
Burası açılıyor. Aa, açmışsın. Tamam al al.
aşağıya.
Yok aşağı değil, yukarı yukarı.
Ne?
Yukarıdan geldik ya havaalanına.
Ha, helikopterle gidiyoruz. Tamam.
Tabii tabii helikopterle.
Abi beni bekle. Bu neymiş? Dalış tankı. Hmm.
Oksijen tüpü mü yani? altı yüz mü yazıyor yanında?
Ha, oksijen tüpü. Şey evet altı yüz yazıyor. Alev tareti. Alev tareti var.
O Emin'i raid'den korumak için ya.
Hmm. Koyalım şey hayvanları falan öldürsün ya.
Yok öyle <laughs> çalışmıyor adam. Hayvanlara çalışmıyor.
Aha şunları sıkabiliyor muyum? Yok. Vurdum. Ne?
Ne oldu?
Oyuna göre şey değişti. Aa, klavyenin ışıkları değişti lan. Buraya gelince.
Nasıl bir şey yandı?
E, kırmızı yandı. Yeşildi, buraya gelince kırmızıya döndü. Niye?
Bilmem.
Hadi dönüştürücü.
Orada ne var lan öyle? Yüzüyor bak, görüyor musun?
Al Yunus.